Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün Kick'te That's Not That's Not My Neighbor Neighbor <laughs> adlı oyuna bakacağız efendim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Ben direkt oyuna geçiyorum. Ee, bugün konuşamama günümdeyim maalesef ki. Oyun şeye benziyor. Birazcık. A, tutorial. Oynayalım tutorial. The D D D requires that you complete the following training to apply for the position of doorman at their building. Bir binanın e, doormaniyiz. E, güvenlikçisi gibi şeyiz. E, ve tutorial'ı nasıl oynayacağım? Play. Ve girenleri, şey yapanları, e, e, izni olmayanları falan filan almıyoruz. Doppelganger Detection Department. The following short film is a prediction of the D D D for educational purposes. Bize bu videoyu... Ha, eğer bunu izliyorsanız diyor, apartmanın yeni görevlisisiniz. Görevlisiniz. Arkadaşlar ben çok kötüyüm bugün. <laughs> Ha, e, Doppelganger dediğimiz şey aslında bir kopyacı gibi bir şey. Hani kopya mı değil mi? Onları e, şey yapacakmışız. Anlayabilecek mi? Anlayacakmışız. E, görünüşünden ya da e, şeyden, aa, birinin görünüşünü şey yapabiliyormuş. Ama bazıları çok iyi değilmiş. E, ya mükemmel değilmiş e, insanların görünüşünü şey yapma, şey yapmakta. <laughs> E, komşularının dış görünüşüne e, dikkat etmem gerekli diyor. Ya kendi ölümümle ya da komşularımın ölümüyle sonuçlanabiliyormuş. Aa, şey bir de bir de bir de bir de bir de. Şunu oyuna çekelim mi? Onu unutmuşum. Ee, işin çok önemli falan demiş. Henry'yi şey yapmışlar geçen ay. Doppelganger tarafından öldürülmemiş falan. Bir Henry gibi olun diyor. Henry gibi ol ama daha iyisini ol.
Allah kahretsin. Evet, senin yeni işin için tebrik ederim. Hoş geldin. Ee, kısa filmi gördüysen. Ne diyor? Verify entry of the tenants of this building falan filan. Tamam. First you need to know the information about her bir şeyin e, bilgisi gerekiyormuş. Dosya nerede? Dosyanın içinde bütün şeyler var, bilgiler. İhtiyacım olan bütün bilgiler şu herhalde dosya. Ee, bütün bilgiler var. Git ve bak dosyaya. Dosyaya. Dosyaya bakayım, bakamıyorum. Ha. Ha, dosya. Hareket ettirmek için. Ha, kapatmak için sağ. Her gün giriş gire, girecek olanları kontrol etmem gerekiyormuş. Günün şeyleri varmış. Ee, bu, bu, bunlar girecekmiş mesela. Aa. Ortaya basarak da ge- gelenleri tıklayabiliyorum falan filan. Identification kartlarını ya, e, gelenler e, giriş kartlarını yani şey identif kimlik kartlarını göstermek zorunda falan diyor. Adı, numarası, son kullanma tarihi, fotoğrafı ve logo. Adı, e, işte kullanma tarihi bir elli beş altmış ha gibi. Logo olacakmış. Bir de numara olacak. Okey, tamam. Tamam. Giriş şeyi. Tamam. Şu an training olduğu için. kırk üç seksen. <laughs> Aa. Arı, e, apartmandakilerle, şeydekilerle görüşebilirmişim. E, arayabilirmişim. Ha böyle. Dur, kırk üç seksen yapsaydık keşke. Neyse. Sıfır yok. Oyunu durdurmak için E S C.
Sana bir soru sorayım. Dış bir identification card var mı? Bir checklistimiz varmış. Buradan bunları... Bu bayağı şey ya. Papers, Please'in e, insan şey hali. Tamam, herhangi bir sıkıntı olduğunda da şu danger tuşuna bas. Ee, buna bastığında da işte cleaning protokol gelip temizliyorlarmış falan filan. <laughs> Gülü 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 gülü. <laughs> Very well, goodbye. Day one. <laughs> Ne? Oha, bayağı Steam adımla kaydediyor Mitusa. Aa, bayağı bayağı şu an <laughs> yayıncımız sağ olsun, subtitle olmasa da biz <laughs> anladık. Şu iyi, şu çok tatlıymış. Çok hoşuma gitti. Play. Hayır. Allah'ım hayır. Hayır hayır, şaka yaptım. Şaka yaptım. Oyuna girmek istiyorum artık. Oyun. Ha? Campaign mi? Ne campaign? Ha bu bu bu. Bu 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 bu. Bu bu bu. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Beni çok korkuttun. Bu kim? Yedi. Yedisi mi bugün? Evet. Bunlar bizi koruyormuş. Ee, sınırda gerilim varmış. Aa, insanlar kayboluyor. Chester Titor dün gitmiş yokmuş. Çiftliğinde kaybolmuş. Bu ne? Clown Movement. Şey, palyaço maskesi. Bu gazeteci. Şeyci mi? Acabası. Milkman. Hello. Var mısın bugün? Francis mi adın? Francis Moses. E, e, tamam. <clears throat> Eee, apa, e, üçüncü kat iki numara. E vallahi var. Şeyi tutuyor mu? Bu değil. Bu değil.
He. He. Girse ne yapayım abi? <laughs> Yani şey yapabiliyor muyum? Çekleyeceğim mesela. Şu an girdi mesela. Hop. Allah kahretsin, sen kimsin ya Rabbim? Of. Who the fuck are you? Bu kim? Seni alamam. <laughs> Ay bu ne? <laughs> Şuna bak. Hocam. Şey correct. Tamam correct ama no. Evet ama no. Hayır, surata bak. Oğlum bunlar beni öldürmesin, sonra almıyorum ya içeri. Sen kimsin? Sen direkt listede yoksun kral. Hani Doktor V. Afton. Üçüncü kat bir numarada kim var oğlum? E varsın da. Bugünün listesinde yoksun. Var mı? Yok. Mia var. Kart correct. Correct, correct ama bugün yok. Bir şey söyleyeceğim. Çok saçma. İnsan evine giremeyecek mi yani? Ben de I can't believe it. Ben de ayrıca anlamadım. <laughs> Mia. Ha Mia sen misin kız? Şeyin nerede? Olmaz. Yok. Ay alsam mı? Bir şey söyleyeceğim. Yazık günahtır. Heh. Teacher. Unutmuş. Evde unutmuş. Evde unutmuş. Yazık günah. Bunlar evli mi? Bunlar evli. Bunlar da evli. Bunlar kardeş mi? İkiz mi? Bu tek. Oo, bunlar ikiz. Ha, bunlar baba oğul. Evde unutmuş. Yazık günah ama ya. Ama evine gidecek ya. Kız ne olacak? Tutuyor her şeyi. Evet. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ya evine gidecek kadın ya. Aa. Hoş geldin kral. Şeyin nerede? Kimlik.
Ulan datayı... Floor kaç? Kaça kaçsın? İkiye bir. Ay. Birdeymiş zaten. Tamam. Geç. Okey yani ne olacak ki? İnsanlık hali evde unutabilirler. Bir şey numarası sordu da anlamadım. Aldım seni. Ararım, evde misin? Ararım. kırk bir yirmi iki. Evde mi? Sen geri mi çıktın? Bir şey geri çıkmış olabilir mi evden? Geri çıkmış olabilir mi? Geri çıkmıştır. Bir daha çıkmıştır. Aldım ya ben bunu. Allah Allah. Kız bir şey var mı senin? Bir bakayım suratına. Benim de yok gibi. Ben bunu alırım. Geri çıkmış. Bana gözükmeden çıkabiliyorlar mı? B mi? Bir tane girmiş. Nasıl girdi ya? Nasıl oğlum? Allah Allah. İlk aldığım doppelganger ama ama zaten evde değil. Ben eve evine götürüyorum adamı. Kız sokuyorum.
Şeyin doğru hani işte ayın. Yanlışlı, yanlış bir e, yanlış anlaşılma, e, tehlikeli bir yanlış anlaşılma olmuş. Kaçırılan yok. E, ha bize de geldi ya işte. E, deli mi yoksa bir dahi mi? Şey, o evlere gidip şey soruyormuş. Bu. Bu ne? Henry Cavill mı? <laughs> Isaac. <laughs> Isaac Gauss mu? Henry Cavill. Doğru mu yazılmış mesela? altmış beş. ikiye iki. Reporter. Kimliğin nerede? Alıyorum. Ben herkesi alırım ki böyle. Oo yandık. <laughs> Ben herkes, ben herkesi alacağım ki böyle. Evi arayıp sormam mı gerekiyor evde mi değil mi diye mi acaba? Lan en baş herkesi arayacak mı tek tek? Ya sen yoksun zaten. Seni almıyorum. Herkes arayıp tek tek soracağım o zaman. Bir dakika. Lan, lan ölmüş. Ölen var mı başka? Bu ne oğlum? Hasbinallah ya Rabbim ya Resulullah ya. Ref tamam. Refili bilmiyorum. E, hocam. Ha şimdi. Seni arayacağım. Kaça kaçta oturuyorsun? Adam öldü. kırk iki elli sekiz. Evet evet arayacağım. Ee, evde mi?
Tamam, evde unutmuş. Tamam. Ee, yok ama. Tamam, evde unutmuş. Evde dedi. Evde dedi. Ee, yok ama evde evde. Evde dedi. Evde dedi. Evde dedi. Lan ölmeyiz inşallah. Ay yanlış işaretledim. Neyse almayacağım her türlü. Gloria. Gloria Schmidt. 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 Ee, ikiye bir. Pardon. Onaylıyorum. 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 Allah ne şu adam <laughs> İkidir geliyor evine. Lan! Bu kulaklar ne kankam? Yani bu, bu kulaklar ne? Aa, Danger'a mı basacaktım? Mantık ne kız? Aa, böyle biri mi var? Bir dakika bir dakika. Sen o değilsin değil mi? Tamam, Gloria Schmidt olarak ya. Danger. Ne oluyor? Alo. Aa, ben hiçbirine basmadım ya. <laughs> Kulaklık kadına da basmamıştım. Bir tane oyun var, ona benziyor. A aldım. A, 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 A aldım. A plus. Bir tane daha oynayayım. Gazete, günaydın.
Neden adamım kayboldu? Hey man. Oğlum adamı almadın diye mi kayboldu acaba? <laughs> Ya adam niye kayboldu ya? Allah aşkına. Merhaba canım. Elf Kapitin. Asan şeyin. Değil, yo. Dörde. Dedem. Avukatmış lan. Doğru da yazılmış. Varsın da ben alıyorum. Correct, correct var yani. Correct, correct. Onaylıyorum. Evde unuttum diyor. Bak şimdi izle. Neredeydi? Ee, elli bir yirmi üç beş bir iki üç. Onaylıyorum. Hastama. Hocam. Kimse açmadı. Gloria. Gloria. Gloria kimse açmadı Gloria. Ya. Almıyorum. Bir daha gel. Kocan gelirse beni arasın. Enektarlar. <laughs> Kocan gelirse beni arasın. <laughs> Ya sen gerçekten varsın ya. İnanılmaz birisin. Ama bugün yoksun. Bacım sana enektar. <laughs> Ya kral siz karılı kocalı şey misiniz daha? Floor iki. ikiye bir. Oğlum ben sizi aradım. O nay. Kocası da kocasının da entry'si yok. Allah kahretmesin. Abi almıyorum. <laughs> <laughs> Sen kimsin ya? Albertski. Herkes de bir şey unutuyor. Söveceğim şimdi. Peachman! Şeftali adam! Onaylıyorum. Lan ilk onayladığım sen misin ya? Aldım seni kral. Ay bir dakika. Şunu bir çıbık. Çıbınks. Çıbınks. Kankam sen evdesin. Kız senin e- floor üç dört. Kız dur. Sen evdesin, aldım seni. kırk iki elli sekiz. Benden habersiz geri çıkmış olabilir misin? Yine bize belki. Nasıl alma? Neye güvenerek alma peki? Ya bence geri çıktı. Benim herkes. Açmadı telefonu. Sikeceğim şimdi. Kaçtı lan numara? kırk iki elli sekiz. Delirirsin. Açmazsa kopyacı. Sıçtık. Çok fena sıçtık. Yanlış ol. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ama ne bileyim ben şapkanın bu kadar fark edeceğini ya. Ben nereden bilebilirim ya? Ölecek biri. Git artık be sen de. Asgari ücret için. <laughs> Ya ama nereden bilebilirim ben? Şapkasını takıyor sandım. Milkman de o zaman şapka... Neden olmasın ki? Ay ya, tüh. <laughs> bin yetmiş bir yapayım diye yapayım. Çok sevgili YouTube. Sizinle buraya kadar <laughs> oynamışım ben. Ben nereden bilebilirim ama ya? Nereden bilebilirim yani? Bu güzel, bu güzel oyunmuş aslında. Fena değil yani. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı bir de abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.